Evet, şimdi yanımızda Viyana Üniversitesi Pedagoji Bölüm öğrencisi Kübra Sayımlar bulunuyor. Merhabalar. Biraz sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tanıyalım. Kübra Sayımlar ismim.
Evet. Hı hı.
Viyana Üniversitesi'ne 4 sene önce gittim.
Hı
4 senenin bir senesi dil eğitimi üzerine geçti. Almanca dilini öğrendim. Eğitim dili de Almanca zaten.
hı.
Şehirde konuşulan dil de Almanca. Sonrasında psikoloji bölümüne giriş sınavlarına hazırlandım. Bölümümü değiştirmek istedim. Pedagoji bölümüne geçiş yaptım.
Evet, o şekilde diyorsunuz. Peki yurt dışında öğrenci olmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğer fırsatlarını değerlendirebilirseniz çok artıları var. Ama artıların yanında götürüleri de var muhakkak.
Evet, şimdi hani birazcık onlardan bahsedebilir miyiz? Artıları ve götürüleri. Şimdi artı olarak değindiğiniz şeyler nelerdir?
Evet. Birincisi yabancı dilin artısından bahsedebiliriz.
Evet.
Ekstra bir dil öğrenmiş oluyoruz. İngilizce genel geçer bir dil ama Almanca da katmış oluyor size ekstra.
Hı hı. Evet.
Yani Viyana Üniversitesi'nden bahsedersek eğer.
Tabii. Hı hı.
Onun dışında üniversitenin imkanları geniş, şehrin imkanları geniş.
Hı hı.
Tabii bunlar değerlendirebilen kişilere getirileri oluyor. Onun dışında götürüleri de yabancı bir dilde üniversite eğitimi görmüş olmanız zor oluyor muhakkak.
Hı hı.
Almanca dilinin dil yapısının verdiği bir zorluk var.
Hı hı.
Ve yabancı bir şehirde olmanın çok büyük götürüleri oluyor diyebilirim.
Evet.
Ailenin yanında olmamak.
Zorluklar anlamında.
Evet, evet.
Evet, sosyal çevreden bahsedersek eğer, hani bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Hı hı.
Sosyal anlamda da zorlandınız mı?
Evet, ben zorlandığımı söyleyebilirim.
Hı hı.
İlk seneler çok güzeldi. Çok güzel gidiyordu her şey.
Evet.
Arkadaşlar, işte farklı şeylere gittim.
Evet.
Farklı ortamlarda bulundum. Yabancı insanlarla beraber tanıştım onlarla. Ama sonrasında tabii dinin de farklı olması, dilin de farklı olması biraz zorladı beni diyebilirim.
Evet. O sebeptendir ki hani geri dönüşe karar verdiniz galiba.
Evet, evet, geri dönüş yaptım. Evet.
Anladım. Peki şimdi orada bulunduğunuz süreden bahsedeceğiz biz genelde. Oradaki eğitim sistemini değerlendirmemiz gerekirse, yani buradaki eğitim sisteminden haberiniz var muhtemelen.
Hı hı.
Nasıl bir karşılaştırma yapabilirsiniz bu iki sistem arasında, yurt dışı eğitim sistemi ve bizim ülkemizin eğitim sistemi?
Hı hı. Orada biraz öğrencinin kendisi ayarlıyor her şeyi. Sınav tarihlerini kendiniz biliyorsunuz, dersleri kendiniz seçiyorsunuz.
Aslında Türkiye'de üniversite öncesi eğitimi Türkiye'de almış birisi için biraz zor oluyor. Çünkü bizim okullarımızda her şeyi hocalar yapar bizim için, öğretmenler yapar.
Evet.
Onun dışında dershaneye gideriz onları belirlemek için.
Hı hı.
Bize sadece okumak düşer aslında. Önümüze sunulanı okuruz. O yüzden orada biraz her şey kendimizin organize etmesi alışma sürecinde biraz zorluyor.
Evet.
Ama bence iyi. Ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dersleri kendimizin seçmesinin iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet, aslında güzel bir noktaya parmak bastınız. Çünkü bizim eğitim sistemimizde bu hazırcılık var.
Evet, evet,
Çok doğru. Aslında değinmek istediğimiz noktada bu yurt dışındaki eğitim sistemi aslında buna izin vermiyor diyebiliriz yani.
evet.
Orada çok güzel işte hani sizi sisteme dahil ediyor, mecbursunuz, çaba harcamak zorundasınız ve orada ayakta kalmak zorundasınız.
Sizi sisteme dahil ediyor. Evet.
Peki sizin bulunduğunuz üniversitenin etkinlikleri, çalışmalarından bahsedelim biraz. Proje çalışmalarınız sizi için artı değer oluyor muydu hani bu tarz çalışmalar?
Muhakkak oluyor. Ben daha çok üniversite dersleriyle meşgul olduğum için projelere çok fazla ağırlık veremedim. Ama tabii ki ilgilenenler için çok büyük getirisi olmuştur.
Evet. Evet. Peki şöyle bir şey sorabilirim. Şimdi buradan Türkiye'den yurt dışına gitmek isteyen çok fazla öğrenci var aslında.
Hı hı.
Hani bunu gerçekten bilinçli ya da bilinçsiz. Hani onun da ayrımı var gerçi de.
Hı hı.
Onlara neler önerebilirsiniz?
Hı hı. Başta ben ülkemizde okunmasının taraftarıyım. Çünkü bırakıp gelmiş biri olarak böyle söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Ama oradaki sosyal aktiviteleri değerlendirebilmeleri bence çok büyük getiri olur onlar için. Bunu da araştırıp giderlerse eğer.
Hı hı. Evet.
Çünkü şöyle bir görüş de var. Benim bulunduğum çevrede üniversiteye gidelim, dersleri verelim, diplomayı alalım ve dönelim. Eğer böyle bir şey olacaksa Türkiye'de okumanın
Daha mantıklı olduğunu düşünüyorsunuz.
yani Türkiye'de okumak dışında çok farklı bir şey yapmış olmazlar ama bunun yanında şehrin imkanlarından faydalanabilirlerse, yabancı dilin imkanlarından faydalanabilirlerse o zaman bir fark olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani hani gitmeden önce ülkelerin, üniversitelerini araştırmak, değil mi?
Evet.
Bilinçli seçimler yapmaya hani onları da tabii hani o anlamda bir öneri belki de verebilirsiniz buradan.
Hı hı. Evet, muhakkak. Hı hı.
Peki eklemek istediğiniz farklı şeyler var mı bu konuyla ilgili?
Teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Bilgilerinizi paylaştığınız için sağ olun.
Rica ederim.
Evet, söyleşimizin sonuna geldik. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.